Herkese selamlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Taotronics'in Sound Liberty 97 modelinin incelemesini yapacağız. Bu ürünü bana sağ olsun kuzenim Furkan Şen gönderdi incelemem için. Yani sponsorum olur. İlk defa bir sponsorum var bu video ile ilgili. Ben bunu şöyle söyleyeyim. Açtım, inceledim. 2 gündür kullandım zaten. Şimdi yine tekrardan kutusuna koydum. Bu videoda sadece kendi görüşlerimi anlatacağım. Yani tecrübelerimi. Onun dışında hani teknik çok özelliklerini ve detaylı incelemesini yapmayacağım. Onu yapan diğer arkadaşlar var. Oradan faydalanabilirsiniz. Benimki sadece kısa bir inceleme videosu olacak. Şimdi paketimizi açıyoruz. Hepsiburada.com'dan gelmiş. Gayet güzel bir şekilde dış kabı kapanmış şekliyle. Açtığımızda içerisinden ürünümüz ve de bir adet garanti belgemiz var. Garanti belgemiz şu şekilde. Şu şekilde kullanım kılavuzu da vermişler Taotronics'in bir adet. İçerisinde belli başlı bilgiler var. Diğer modellerine yönelik herhalde şeyleri var. Paketimiz şu şekilde. Hemen açıyoruz. Sound Liberty 97 modeli Taotronics'in yeni fiyat performans dedikleri bir cihazı, ürünü. Bakalım şöyle güzel şık bir kabı var. Arkasında ürünle ilgili bilgiler mevcut. Hemen kutunun açılımına bakalım. Şöyle açtığımızda gönderiyoruz. Yine tekrardan bu şekilde açıyoruz. Onun dışında burada tekrardan bir tane kullanım kılavuzu gibi sadece İngilizce ve Çince mevcut olan kullanım kılavuzu var içerisinde. Bir adet de şöyle bir belgemiz çıkıyor. Bu da yine model numarasını söylüyor. Hızlı başlangıç seti olduğunu söylüyor burada. Cihazı nasıl bağlayacağımızı, ne konumda kulağımıza takacağımızı, ne şekilde bağlantı yolları izlememiz gerektiğini anlatan bir sistem. Burada da ayrıca herhalde müzik dinlerken ve de konuşma yaparken nasıl bir yol izlememiz gerektiğini anlatan kısımları var. Kulaklığımız şu şekilde şeffaf bir poşetin içerisinden geliyor. Taotronics'in AirPods'ların yeni çıkan ikilerine benzeyen bir yan dizayn yapmışlar. Şurasında bir Type-C giriş kısmı mevcut. Şurada bir tane gösterge LED'i var. Arkada bir tane bağlantı için kullanılan bir tuş kombinasyonu var. Şu şekilde de kapağını açtığım zaman LED ışıkları yanıyor. Hemen iki kulaklığımız karşımızda. Hemen diğer içerisindeki aksesuarlara da bakalım. Şöyle güzel bir koruma kabı var süngerden. İçini açtığımızda şöyle kulak tıkaçları mevcut. Silikon tıkaçlar bunlar. İçerisinden toplamda 4 çift çıkıyor kulaklık. Bir tanesi zaten üzerinde gelen, kulaklığın üzerinde gelen, diğerleri ise şu şekilde kulak tıkaçlarımız mevcut. Bunlar small, medium, large bir de X large şeklinde olmuş. Ben direkt small'u buraya taktığım için şu an burada medium, large ve de X large modelleri mevcut. Kulak yapınıza hangisi uygunsa o şekilde takabilirsiniz. Tabii ki kulak içi kulaklık sevenler için farklı boyutlarda kulak içi tıkaçlarımız mevcut. İçerisinden bir adet de kısa Type-C girişli, normal USB ve Type-C girişli şarj kablosu çıkmaktadır. Şimdi ürünümüzün incelemesi gelsek yine dış kabının durumuna bakmıştık, incelemesini yapmıştık. Hoş, güzel kavisli köşe yapıları var. Yan duran bir yapıya sahip. Diğer normal AirPods'ların gibi eski ya da 1 ve 2'deki gibi değil. Dikine olan bir şey değil. Burada yatay şeklinde olan kısımları var. Kutumuzu incelemeye devam edersek hemen açtığımız zaman sağ ve sol olmak üzere iki tane kulaklığımız çıkıyor. Üzerlerinde de Taotronics'in logoları mevcut. Dokunmatik özelliğine sahip kısımları var burada. Hemen kulaklıklarımızı da çıkardığımızda şu şekilde. İçerisinde şarj etme kısımlarımız mevcut. Direkt hafif, güzel, kibar bir ürün. Takıldığı zaman da hemen tık diye kendi yerine geçiyor zaten kulaklıklar. Gayet kolay bir şekilde. Düşmesi desen gayet iyi. Mıknatıslar güzel tutuyor ve düşme gibi bir problemle yaşamıyorsunuz. Ürünümüzün teknik özelliklerine gelirsek, fiyat performans cihazı olduğu her yerde konuşulan bir cihazımız zaten. Gerçekten güzel bir ses kalitesi var. Sürükleyici bir stereo ses kaliteye sahip. Ben müzik dinlemelerimde çok başarılı buldum. Bas seslerini gayet güzel bir şekilde veriyor. Müziği dinlerken de size çok insanın şeyi çok rahatsız etmeyen gerçekten güzel bir soft bir sesi mevcut zaten içerisinde. Ses engelleyici, yani aktif bir ses engelleyicisi mevcut mu? Aktif bir ses engelleyicisi burada özellik olaraktan şeyden bahsediyor. CVC 8.0 aktif gürültü iptal teknolojisine sahip olduğunu söylüyor. Ama diğer baktığım incelemelerde ise direkt aktif olaraktan değil de pasif bir ses engelleme özelliği var. Diğer modellerdeki dışarıdan gelen sesi karşı ayrı bir frekans oluşturup onlara karşı sesi absorbe etme gibi özelliği yok. Denemelerimde de zaten çok da dışarının sesini engelleyen bir şey görmedim. Yani nedir? Siz konuşurken tamam kulaklığı takıyorsunuz, dışarıdaki ses size çok gelmiyor. O bir doğru ama mikrofonla konuşurken karşıdaki kişi dışarıdaki tüm sesleri neredeyse çok rahat bir şekilde alabiliyor. Tabi bu da özellikle neden kaynaklanıyor? Şöyle kulak içi bir Kulaklıkların en büyük sıkıntılarından birisi mikrofonun kulaklığın içerisinde olması, entegre olması ve bu yüzden de ağza uzak olduğundan dolayı dış sesleri veya işte sizin sesinizi çok iyi iletememesinden kaynaklıydı. Ama şimdi Taotronics bunu çözmüş, güçlü mikrofonlar koyaraktan bunu çözmüş ve de dışarıdan gelen sesleri de sizin sesinizi de gayet net bir şekilde karşıdaki kişiye iletmesini sağlıyor. Bataryasına gelirsek sadece kulaklıklar 9 saate kadar bir konuşma veya işte müzik dinleme özelliğini sahip olduğunu söylüyor. Uzun süreli gerçekten 9 saat bir kulak içi kulaklık için gayet güzel bir performans. Tabi yine araştırmalarımda baktığımda genellikle bu sürenin müzik dinlemede tabi orta seviye yaparsanız belki sağlıyor ama yüksek yüksek sesli müzik dinlemelerde bunu çok da sağlamadı. Genel itibariyle işte 6 saat civarında oldu ki bu bile yine emsallerine bakıldığı zaman gayet güzel bir performansa sahip cihaz olarak gözüküyor. Onun dışında dokunmatik kontrolleri var üst tarafında. Gayet güzel, başarılı. Tek tık, iki tık ve de üç tık şeklinde farklı kombinasyonlara sahip. O konuda da güzel. Ayrıca kulaklıklarımızın da IPX8 su geçirmezlik sertifikaları bulunuyor. Yani nedir? Firma bunu ta ki dışına bayağı bir şiddetli yağmur yağsa bile kulakta hiçbir zarar gelmeyeceğini söylüyor. Tabi siz bunları tutup da suyun altında yıkamayın. Belli olmaz, kulaklığınız patlayabilir. Bunu niye bu şekilde özellikle yapmışlar? Çünkü bu sporcu kulaklığı olaraktan geçiyor. Spor yaparken kişilerin çok rahat bir şekilde kulağına takıp atlayıp zıplarken veya koşarken kulaklıklarının düşmemesini sağlayan bir özellik. Kulak içi kulaklığın zaten en büyük özelliklerinden birisi budur. İşte kulağın içerisine girip daha sağlıklı bir şekilde durması. Tabi hani kişiden kişiye değişen bir özellik. Ben de bu çok da şey bir özellik olmadı. Hoşuma gitmiyor açıkçası. Kulağımın içerisinde çok rahatsız edici bir durum yaşattı bana. Normal görüşme durumuna geçersek konuştuğum zaman sesim karşı tarafa çok güzel bir şekilde gidiyor. Onda sıkıntı yok. Tabii ki karşıdaki de benim sesimi çok net bir şekilde duyuyor ve çevre sesini de duyuyor. Bu karşı tarafa birazcık rahatsızlık verebilir. Onun dışında konuşurken ben böyle kendi sesimi böyle boğuk boğuk duyuyorum. İster istemez kulak içi olduğu için kulaklıklar direkt dış sesi komple engelliyor ama ben konuşurken de bana garip bir rahatsızlık veriyor bu kulaklıklar. Cihazı Bluetooth'la bağlamaya geçersek Taotronics'ler kapak kapalıyken Bluetooth'ları kapalı oluyor, açık olmuyor. Arkasındaki tuştan bahsetmiştik. Bu tuş ise cihazınızın resetlemesini sağlıyor. Bir telefona bağladığınızda veya işte tekrardan sıfırdan başlamak istediğiniz zaman resetlemenizi sağlıyor. Bu şekilde kutuyu açıyoruz. Kutuyu açınca arkadaki tuşu bir süre basılı tutuyoruz. Kulaklıklardan bir ses geliyor. Hatta şöyle ki kulaklıklarımızın led ışıkları mavi beyaz yanmaya başlıyor. Bundan sonra Bluetooth aramasına geçiyor. Cihazları bir aradığımız zaman Taotronics'in görüyoruz burada. İki tane çıkıyor. Sağ ve sol şeklinde gibi bir şey çıkıyor. Biz burada normal Taotronics'in bağlantısını eşleştir diyoruz.
Hemen hızlı bir şekilde eşleştirmesini gerçekleştirdi zaten. Biz bunların şimdi senkron testini yapalım. Dudak hareketleriyle kulağıma gelen ses senkronizasyonuna baktığım zaman gayet iyi bir şekilde ve hiçbir şekilde gecikme gibi bir şey yaşanmıyor. Şimdi bas müziklere bakalım. Acaba ses kalitesi nasıl? Tekrardan test edelim. Şu an son sese geldim. Şu an arkadaşlar gerçekten kaliteli bir bas sesi dinliyorum. Bas müzik severleri gayet iyi bir şekilde tatmin edeceğini düşünüyorum. Hatta kulaklıkları bir koyayım. Acaba ses güzelce geliyor mu mikrofon? Şu anda duyduğunuz kulaklıktan gelen sesler oluyor. Şimdi ise oyunlardaki senkronizasyon özelliğine bakacağız. Yani en çok sorulan sorulardan birisi bu oluyor. Oyun esnasında bize keyif verir mi ya da işte oyun için abi alır mıyız gibi sorular oluyor. Bunun da en güzel cevabı şu arkadaşlar. PUBG'de bunu gösterebiliyoruz. Şu aşağıda da mikrofonun önüne koydum kulaklığı, ses gelir inşallah. Şimdi arabaya doğru nişan alıyorum. Ateş tuşuna bastıktan sonra çok ufak böyle Kar 98 atışlarımızı yapıyoruz. Böyle yarım milisaniye gibi bir gecikme var arkadaşlar şeyde. Bakın basıyorum, tak. Basıyorum, tak. O yüzden oyun esnasında işte oyun desteği olmayan bir model olduğu için keyifli bir oyun performansı vermeyebilir. O yüzden oyunlar için tavsiye edilir mi? Evet, şu anda etmiyoruz. Lütfen oyun için daha başka kulaklıklar bakınız. Evet, şimdi de dokunmatik kısmının incelemesini gerçekleştireceğiz. Kulak içi kulaklıklar, hatta dokunmatik kulaklıklara belki ilk denebilecek özelliklerden birisi. Daha önceki başka modellerde bunu pek görmemiştim. Tek tıklamalar sesi azaltma veya sesi açma gibi fonksiyon gösteriyor. Eğer iki kere tıklarsak müzik durmaya duruyor. Sol tarafa iki kere tıklayalım. Tekrardan çalmaya başlıyor. İki tıkın özelliği bu. Üç tık yaptığımız zaman şarkıyı değiştiriyor. Sağ kulaklıkta. Soldaki kulaklığı arkadaşlar 3 kere basınca ise ya çalmakta olan şarkının başa alıyor ya da bir önceki parçaya geçiyor. Dokunmatikleri iyi mi? İyi sayılır. Yani sanki bazen şey olmuyormuş gibi geliyor. Biraz geç algılıyormuş gibi geliyor mesela şimdi iki tık yapıyorum. İşte 1 2 Anca böyle tanıyor. Daha sonra işte bir saniye sonra, yarım saniye sonra duruyor gibi geliyor. İki kere tıklıyorum. İşte böyle bir saniye sonra başlıyor gibi bir şey var ama çok sıkıntı olacağını düşünmüyorum. Evet arkadaşlar, cihazımızın genel özellikleri bu şekildeydi. Denerken çok keyif aldığım bir cihazı gerçekten. Üstünden tekrardan geçecek olursak gerçekten güzel bir ses kalitesine sahip. CVC 8 ses engelleme özelliği var. Yine diyoruz aktif bir ses engelleme değil bu. Biraz daha pasif bir ses engelleme oluyor. Dışarıdan sesleri gelirken kulağınızda duymuyorsunuz ama mikrofonları güçlü olduğu için dışarıdaki ortam sesini çok yüksek alıyor. Uzun pil ömrü olması gerçekten bizim için çok güzel. Çünkü müzik dinleyenler veya işte film izleyenler için gayet güzel olur. Film izlerken de dediğimiz gibi zaten senkronun özelliğinde sıkıntı yok. Kaybetmiyor ve dudak hareketleriyle beraber senkron bir şekilde devam ediyor. Su geçirmezliğinin olması iyi, sporcular açısından iyi. Neden? Çünkü spor yapanlar genelde böyle çok terlerler. Terlediklerinden dolayı da işte belki kulak içlerine kadar bir nem gelme olayı olur. Bu da cihazı etkileyebilir ama bu cihazlarımızda böyle özellik yok. Ucunda 4 çeşit farklı silikon kulaklık tıkaçlarımız var. Onları gayet iyi bir şekilde kullanabilirsiniz. Şu özelliğinden bahsetmemiştim. Şurada görmüş olduğunuz LED ışıklar var. Bunlar kulağınızdayken yanıp sönüyor. Evet. Bazı modellerde işte bir kere yanıp daha sonra yanmaması gibi şeyler oluyordu. İnsanları rahatsız edebiliyordu bu. Ama kulak içinde taktığınız zaman çok küçük olduğundan dolayı çok da rahatsız eden bir ışık değil. Çok da sıkıntı olacağını düşünmüyorum. Gayet güzeldi. Ben dediğim gibi tekrardan keyif aldım. Fiyat performans cihazı mı? Evet, fiyat performans cihazı diyebiliriz. Eksikleri var mı? Ufak tefek eksikleri var ama önemli değil. Onun dışında genel itibariyle alınıp kullanılabilecek bir cihaz olaraktan düşünüyorum. Benim diyeceklerim bu kadar arkadaşlar. İnşallah beğenmişsinizdir. Sponsorum Furkan Şen'e tekrardan teşekkür ediyorum, ürünü bana gönderdiği için. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.